Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ups, birden fazla gelmiş, almıyoruz. Evet, önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Bir kere de şöyle karıştıracağım. Hemen bakalım arkadaşlar. Aslan burcu için. Aslan burcu, kararlılık, azim diyor. Bir bakalım. Tabii ki belli ki bir takım hayat yani zorlayıcı enerjiler var gibi gözüküyor ama çok güzel. Çok çok güzel bak. Şimdi önümüzdeki günler sevgili aslan burçları, evet hayatına bak bir hedefin olabilir ya da bir şeyi düze çıkarmaya çalışıyorsundur, bir yere varmaya, bir yere ulaşmaya çalışıyorsundur. Ama evet zorlu bir yoldur. Zaten bak savaş arabası kartı var ve azmin yanında. Fakat sen azim ve kararlılıkla birlikte sevgili aslan burçları bu hedefe doğru son sürat bir şekilde ilerleyeceksin. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bu senin hevesinin kaçtığı, zaman zaman bunaldığın, ya buradan bir şey çıkmayacak herhalde dediğin bir enerji olabilir. Fakat diyor ki bak azmetmenle birlikte sevgili aslan burçları sen bu zorlu enerjiyi bir şekilde yüz seksen derece tersine çevireceksin. Varmak istediğin yere varıp ilerleyeceksin. Yeni sayfalar ve yeni döngüler açacaksın diyor. Şu kupa dörtlüsüne bir kart seçmek istiyorum. Bu daha çok dayan, birazcık daha sabret anlamında bir mesaj mı? Yoksa gerçekten de bunu uygulayabilecek misin? Ona bakmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden kupa dörtlüsüne bir bakalım. Büyük arkana aşıklar. altı ve yedi sayıları önemli. Sevgili arkadaşlar, ben evet bu yolda ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu şey her neyle ilgiliyse zorluklar yaşadığın senin için önemli bir husus gibi gözüküyor. Senin için değerli bir husus gibi gözüküyor. Zaman zaman iki seçenek arasında kalmış olabilirsin. Hatta bu seçeneklerden zamanında çok böyle bir hevesinin belki de kaçtığı, çok ya da olumlu bakmadığın, karamsar baktığın bir tabloya belki zaman zaman kapılmış da olabilirsin. Ama önümüzdeki günler tercihlerin ve seçene- seçeneğin şu olacak. Ben bu şeyi istiyorum. Bu şeyle ilgili hala vazgeçmiş değilim. Bu şeyle ilgili heveslerimin bitmesine izin vermiyorum E, diyerek tercihini kullanacaksın. Ve bu tercihle birlikte azim ve kararlılıkla birlikte bir hedefe doğru ilerleyeceksin. Ve ben buradan istediğini elde edeceğini düşünüyorum sevgili aslan burçları. Yani bu sadece aa şöyle yap dayan bir tavsiye değil. Bunu gerçekten uygulayacağını ve sonuçları çok güzel bir şekilde alacağını düşünüyorum sevgili aslanlar. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. İkinci sıra. Büyük Arkana güç. Önümüzdeki günler senin kartın bu arada. altı, yedi ve sekiz sayıları çok önemli arkadaşlar. Ama özellikle şimdi bu tarafa bakacak olursak, bak e, önümüzdeki günler sevgili aslan burçları ilahi planla, ilahi güçle çok fazlasıyla kuvvetli bir bağının olacağı bir süreç içerisinde olacaksın. Yani burada özellikle içgüdüler, rüyalar, sezgiler yönünden çok kuvvetli, güçlü bir sürece girebilirsin. Ee, burada adeta hani sebebini bilmiyorum ama içime öyle doğdu ve böyle yapacağım dersin ya. Çünkü aslında o sana ilahi güç tarafından gelir. İlahi güç seni bir kişiye karşı uyarır. Böyle bir antipatik hissedersin ona karşı. Her anlamda her türlü çıkabilir karşına. Bu bağın çok bir kere çok kuvvetli olacak, çok güçlü olacak gibi sevgili e, aslanlar ve bu senin bir sıkıntıdan sanki kurtulmanı sağlayacak. İlahi olanla bağlantı, e, evrenle bağlantıya bak. Yaşlı bir kadın ellerini kaldırmış iki yana doğru ve yine kılıç dokuzlusundaki kadına bak. Ee, yaşlı, yani bir kadın yine ellerini iki yana e, koymuş, kaldırmış arkadaşlar. Bu sanki senin ilahi güçlü olan bağının derinleşmesi, sana güç vermesi, yol göstermesi vesaire seni sıkıntılı bir enerjiden kurtaracak gibi. İlahi olan güç seni buradan, evrensel güç seni bu sıkıntıdan kurtaracak gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Kılıç yedilisi. Bu sıkıntıyı yaşamayanlar için her an bu sıkıntıyı yaşama tehlikesi de olabilir bu. Az önce demiştim ya, bir insanla karşılaşırsın. Bilemedim ama hiç ondan bir enerji alamadım dersin. Bak seni olacaklar için koruyabilir bu. Yani bir önlem şeklinde daha hiç başına gelmeden de koruyabilir. Ama daha çok ağırlıklı olarak ise arkadaşlar hayatına gerçekten zaten halihazırda var olan sıkıntılı, alengirli kişiler, alışverişler, olaylar, bunlarla ilgili seni şu tilkiden adeta arkadaşlar koruyacak ve bu sıkıntılardan kurtaracak gibi gözüküyor. Hemen bir kart alalım. Kılıç dokuzlusunu alıyorum yine.
Bakar mısın Kılıç Kraliçesi? Sanki senin böyle bir gözünü açacak. Anlatabildim mi? Yani tilkiye karşı tilki olabilmeni sağlayacak. Kurnaza karşı kurnaz, hırsıza karşı tedbirli. Böyle bir enerjiye uyanmanı sağlayacak sanki. O ilahi güçten gelen enerji. Bir kere önce bir gözünü açacak sanki. Göremediğin şeyleri görecek. Çünkü burada bir sinsilik var arkadaşlar. Aynı zamanda bu sana çıkış yollarını da gösterecek. Yani mesela bir engel var önünde. O engelle ilgili çıkış yolunu göremiyorsun. Onu görebileceksin. Bir kişi üç kağıdı var. Seni her an tuzağa düşürebilir. Onu göreceksin. Ama dediğim gibi bu daha çok zaten halihazırda var olan bir enerji. Çıkış yolu bulamadığın, korktuğun, endişelendiğin bir enerji gibi. Ee, bu enerjiyle ilgili ilahi güç seninle irtibat halinde ve sen buradan Kılıç Kraliçesi'nin keskin enerjisiyle birlikte sıyrılacaksın. Güç kartıyla da birlikte arkadaşlar. Bak güç senin kartın. Ee, evrensel bağlantıyla hemen yan yana geldi. Evrensel bağlantıyı çok kuvvetli içinde hissedeceksin. Ve şunu kesip atacaksın sevgili aslanlar. Üçüncü sıraya bakalım. Kupa üçlüsü, değnek yedilisi. Şimdi burada hayatındaki o gerçekten sıkıntılı ve zorlu bir enerji. Bu hatta bir ya da birileriyle bir küslükle ilgili de olabilir arkadaşlar. Arkadaşın sana bir şey demiştir, sen ona bir şey demişsindir. Hop aranızdaki enerji, ilişki bozulmuştur. Böyle bir durum dahi olabilir. Yani burada birebir ikinizin arasındaki dinamikten de kaynaklanıyor olabilir. Kiminiz için ise dışarıdan e, karşılaşacağın, karşılaştığın zorluklar, e, hayatta verdi, hayatta verdiğin bir mücadeleyle, zorlandığın bir mücadeleyle ilgili olabilir. Burada her halükarda böyle bir şey, sevgiyi, şefkati hissedeceğin, e, rahatlayacağın, sanki burada daha çok sanki arkadaşlar ben arkadaş ya da arkadaş olarak gördüğün ya da yakın olarak gördüğün kişilerle arana bir şey girmiş sanki. De, hani atıyorum sen ak demişsin, o kara anlamış, bir inat girmiş, bir şey olmuş aranızda, tamam mı? Belki de kırıcı sözler söylenmiş vesaire vesaire. Fakat önümüzdeki günler bu ilişkinin ben yumuşayacağını düşünüyorum. Ve bir mücadele ya da işte yanlış anlaşılmalar, sinir, stres, kavgadan bir birleşmeye ve kavuşmaya doğru bu ilişkinin şefkat paylaşımıyla birlikte ilerleyeceğini düşünüyorum sevgili aslanlar. Hemen bir kart alalım. Kılıç onlusunu alıyorum.
Büyük Arkana Yıldız. Evet bak bu ilişkide bir iyileşme olacak arkadaşlar. Dediğim gibi kavgalar, e, yanlış anlaşılmalar, gerginlikler, küslükler, hayatında önemli değer verdiğin, yani bu küslüğün senin için önemli olduğu kişi ya da kişilerle ilgili anlaşmazlığın önümüzdeki günlerde sanki bu inat duvarları vesaire yıkılıyor gibi gözüküyor. yedi sayısı önemli ve burada dediğim gibi ilişkinin yumuşaması gibi bir sürece, bir iyileşme sürecine doğru ilerlenebilir gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Şu var, kiminiz için dedim ya hayatında belki başka bir sıkıntı var. Bu sıkıntıdan senin kurtulmanı ve iyileşmeni sağlayacak da yine çok güzel destekler alabilirsin çevrenden. Verdiğin mücadele, psikolojik örnek veriyorum zorlu bir süreçten geçiyorsun. Yine bu süreçte de bunu atlatabilmen, o sorunları belki de ortadan kaldırabilmen ama özellikle psikolojik olarak rahatlayabilmeni sağlayacak şekilde yine çevrenden dertleşerek, maddi ya da manevi destek alarak da yine o desteği hissederek de yine bir iyileşme sürecine girebilirsin sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu kiminiz için gerçekten yakın gördüğün kişilerle anlaşmazlığa düşmek ve bunun iyileşmesi olabilir. Kiminiz için de hayatın normal akışındaki o zorluklar, seni üzen, yoran bir şeyle ilgili bu kişilerden alacağın maddi ya da manevi desteklerle yine bir iyileşme sürecine geçeceğin bir dönem olabilir. Her halükarda sevdiğini, sevildiğini hissettiğin bir süreç olacak, desteklendiğini hissettiğin bir süreç olacak sevgili aslanlar. Bakar mısın? İyileşme kartımız geldi ve hemen yanında bir aslan var arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde duygusal ya da e, fiziksel her türlü acının şifalanacağı, iyileşeceğin bir dönem olacak gibi kendini e, güçlü bir şekilde tekrardan adeta hayata getirdiğin, ayağa kalktığın, yeni bir başlangıçlar yaptığın ve o hastalık tırnak içerisinde hastalık, arıza durumu her neyse onun bittiği ve yeni başlangıçlar yaptığın bir süreç olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu iyileşmeyi sağlayacak güzel gelişmeler olabilir ya da bu iyileşmeyi, örnek veriyorum fiziksel bir rahatsızlığın varsa bunun iyileştiğini gösteren müjdeler de alabilirsin sevgili aslan burçları. Her halükarda güzel haberler, güzel gelişmeler, hastalığın dediğim gibi geride kaldığı hastalığın ya da kötü bir enerjinin ve yeni bir başlangıç yapıldığı koskoca bir şifalanma enerjisi sana geliyor arkadaşlar. Hemen değnek yaverine bir kart alacağım. Büyük bir değişim ve dönüşüm geliyor iyileşmeye yönelik.
Bakar mısın değnek onlusu? Yüklerinden kurtulduğun, işte en basitinden üşütünce yataktan kalkamazsın ya, ateşin vardır, o ateşin düştüğü, bak üstünden attığın, anlatabildim mi? Her anlamda hayatına çok büyük bir şifalanma, çok büyük bir rahatlama ve hatta belki de eskisinden daha iyi ve sağlıklı sahalara dönme gibi bir enerji seni bekliyor sevgili aslan burçları. Son sıraya bakalım arkadaşlar. Sanki bir sıkıntıdan kurtulduğunu bir müjdesini alacaksın sen. Bir rahatlama gelecek senin hayatına, bir iyileşme gelecek. Kupa beşlisi, Büyük Arkana İmparatoriçe, Tılsım beşlisi. Beş sayısı önemli arkadaşlar. Şimdi bak burada böyle bir seni üzen durumlar, kişiler. Burada özellikle daha çok psikolojimizle ilgili. Burada sanki şey bir enerjide olacaksın arkadaşlar ya. Mesela kıymetini bilmemiş insanlar. Sana haksızlık yapmış kişiler. Ee, ya da hayatta evet bir şeyler olmadı ve bu senin moralini bozdu. Atıyorum beş sene oraya takılı kaldın. Buna benzer bir enerji. Fakat önümüzdeki günlerde sen bu enerjiden çıkacaksın ve nasıl çıkacaksın biliyor musun sevgili aslanlar? Bir dakika, ben aslan burcuyum ya. Hani aslan burcu biliyorsun tırnak içerisinde biraz egoludur. Ama bu ego yani kendini sevmek kötü bir şey değildir. Kimseyi ezmediğin sürece. Böyle bir enerjide kim olduğunu hatırlayacaksın sanki. Bu şeye ben niye bu kadar takılı kaldım ki? Olan oldu, niye bu kadar üzüldüm ki? Kim olduğumu hatırlamam, artık kendimi toparlamam lazım. Evet bu şey oldu ya da insanlar kıymetimi, değerimi bilmedi. Ben kim olduğumu gayet iyi biliyorum, toparlamam lazım. Her halükarda kendi üstüne düşeceğin, kendinle ilgileneceğin ve kendinde sen de yokluk, kıtlık, üzüntü, pişmanlık, e, is, kaçırılmış fırsat duygusu, bütün bunları yaşatan enerjiden öz bakımınla birlikte kim olduğunu hatırlayarak bir imparatoriçe enerjisine yükseleceksin. Hemen bir kart alalım. Kupa beşlisini alıyorum arkadaşlar. Değnek şövalyesi bak. Mesela örnek veriyorum, birileri sana özgüvenini kaybettirdi. İşte sana ne bileyim işte çirkinsin dedi. En basitinden yapamazsın dedi. Başaramazsın dedi. Ya da ne bileyim sevgilin seni zamanında aldattı. Tamam, bunu da atlatamamışsın. Önümüzdeki günler diyorsun ki bir dakika, ben değerliyim. Kendimi bir an önce toparlamalıyım. Kendi kıymetimi, değerimi bilmeliyim dediğim bir enerji. Hayata tekrar bir geri dönüş operasyonu gibi. Ve Bu seni yüceltecek, bu seni ayağa kaldıracak, bu seni iyileştirecek. Bak, İmparatoriçenin de etrafında gül gibi çiçekler var ve elinde gül tutuyor. Görüyor musun arkadaşlar? Artık kıtlık hisseden, yokluk hisseden, sevilmediğini hisseden, birine muhtaç bu enerjilerden tamamen çıkacağın, daha güçlü bir şekilde geri döndüğün, çok kuvvetli, dişil enerjinin kadın ya da erkek ol, çok yüksek olduğu, sevgiyi, şefkati kendine vermen gerektiğinin, kendinle ilgilenmen gerektiğinin farkına vardığın bir sürece doğru ilerleyeceksin sevgili arkadaşlar. He, örnek veriyorum, mesela çok fazla kilo almışsındır son zamanlarda. Belki de bu senin sağlığını da etkiliyor. Bak, bununla ilgili de tedbir almak. Yani ister madden ister manen olsun kendinle ilgilenip kendini geliştireceğin bir süreç olacak sevgili aslan burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.